İstiklal Marşı'na niçin saygı duyarız? İstiklal Marşı da bayrak gibi bağımsızlığın sembolüdür. Her ülkenin bir milli marşı vardır. Bu marşı bayramlarda, hafta başında ve hafta sonunda hep birlikte okuruz. İstiklal Marşı bizi bir duygu etrafında birleştirir. Birlik ve beraberliğimizi güçlendirir. Bu ülkede yaşayan herkesin marşıdır. Bu nedenlerle saygı duymak durumundayız. İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim, milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.